Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçirilmiş eşya üzerinde tasarruf suçu. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerindeki tasarruf suçu, mağdurun hakimiyet alanının dışına çıkan menkul bir malı bulan bir kimsenin malı kullanması, tüketmesi veya satması halinde oluşan bir mal varlığı suçudur. Örneğin telefonunu bir yerde unutan bir kimsenin nerede unuttuğunu hatırlamaması nedeniyle telefonun tasarrufundan çıkmış olması nedeniyle söz konusu telefonu bulup kullanan kişi T C K madde yüz altmışta düzenlenen kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerinde tasarruf suçunu işlemiş olur. Ancak aynı mağdurun telefonunu unuttuğunu gören bir kimsenin mağdur ayrıldıktan hemen sonra telefonunu alması hırsızlık suçu olarak nitelenir. Suçun unsurları nelerdir? Kaybolmuş ve hata sonucu ele geçmiş eşya üzerindeki tasarruf suçu T C K yüz altmışta mal varlığına karşı suçlar bölümünde düzenlenmiş olup unsurları şunlardır. Suçun konusu malın bir menkul mal olması gerekir. Örneğin cep telefonu, cüzdan, kredi kartı ve benzeri. Suçun vücut bulması için malın mal sahibinin tasarrufundan çıkmış olması, mal sahibinin malın nerede olduğunu bilememesi gerekir. Suçun konusu mal üzerinde tasa- sahibinin tasarrufu devam ediyorsa kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerinde tasarruf suçu değil, hırsızlık suçu oluşur. Örneğin bir restoranda yemek yedikten sonra cep telefonunu unutan mağdurun, restorandan çıktıktan hemen sonra durumu fark ederek geri dönmesi halinde cep telefonunun mağdurunun tasarruf alanının dışına çıkmadığı kabul edilir ve faile kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerindeki tasarruf suçu nedeniyle ceza verilir. Her somut olayın özelliklerine göre değişmek üzere suçun en önemli unsuru suç işleyenin sahiplendiği şeyin yitirilmiş mallardan olduğu inancı ile hareket etmesi gerekir. Suç işleyen malın sahibini biliyorsa mal kaybolmuş mallardan sayılamayacağından hırsızlık suçu işlenmiş olur. Suçu işleyenin dışa yansıyan davranışlarından hangi saikle hareket ettiği değerlendirilerek suç vasfı tayin edilir. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerindeki tasarruf suçunun cezası şu şekildedir. Kaybedilmiş olması nedeniyle malikinin zilyetliğinden çıkmış olan ya da hata sonucu ele geçirilen eşya üzerinde iade etmeksizin veya yetkili mercileri durumdan haberdar etmeksizin malik gibi tasarrufta bulunan kişi şikayet üzerine bir yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılır.
T C K madde yüz altmış. Adli para cezasına çevirme, erteleme, hükmün açıklanmasının geri bırakılması. Adli para cezası işlenen bir suça karşılık hapis cezası ile birlikte veya tek başına uygulanabilen bir yaptırım türüdür. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerindeki tasarruf suçu nedeniyle hükmedilen hapis cezaları adli para cezasına çevrilemez. Çünkü adli para cezası bu suçta seçenek yaptırım olarak düzenlendiğinden mahkemenin seçenek yaptırımlardan hapis cezasını seçtikten sonra bu cezayı adli para cezasına çevirmesi hukuken mümkün değildir. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması. Sanık hakkında hükmolunan cezanın belli bir denetim süresi içerisinde sonuç doğurmaması, denetim süresi içinde belirli koşullar yerine getirildiğinde cezanın kararının hiçbir sonuç doğurmayacak şekilde ortadan kaldırılması davanın düşmesine neden olan bir ceza muhakemesi kurumudur. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerinde tasarruf suçu nedeniyle hükmedilen hapis cezası veya adli para cezası hakkında hükmün açıklanması karar ve geri bırakılması kararı verilmesi mümkündür. Ceza ertelenmesi. Mahkeme tarafından belirlenen cezanın cezaevinde infaz edilmesinden şartlı olarak vazgeçilmesidir. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerindeki tasarruf suçu nedeniyle hükmedilen hapis cezası hakkında erteleme hükümlerinin uygulanması mümkündür. Suçun şikayet süresi, zaman aşımı ve uzlaşma görevli mahkeme. Uzlaşma, suç isnadı altındaki şahıs ile suçun mağduru olan şahsın bir uzlaştırmacı aracılığıyla iletişim kurarak anlaşmasıdır. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerinde tasarruf suçu uzlaşmaya tabi suçlardandır. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerindeki tasarruf suçu şikayete tabi suçlar arasında yer almaktadır. Şikayet süresi fail veya ve fiilin öğrenilmesinden itibaren altı aydır. Şikayetten vazgeçme ceza davasının düşmesi sonucunu doğurur. Dava zamanaşımı suçun işlendiği tarihten itibaren belli bir süre geçtiği halde dava açılmamış veya dava açılmasına rağmen kanuni süre içerisinde sonuçlandırılmamış ise ceza davasının düşmesi sonucunu doğuran bir ceza hukuku kurumudur. Kaybolmuş veya hata sonucu ele geçmiş eşya üzerinde tasarruf suçu yargılamalarında olan dava zamanaşımı süresi sekiz yıldır. Bu suç hakkında yargılama yapma görevi Asliye Ceza Mahkemesi tarafından yerine getirilir.